Merhabalar sevgili Burç T V takipçileri. Sizler için tekrardan melek kartlarımı hazırladım. Ee, şimdi ilk izleyenler için tekrardan anlatayım. Ee, melek kartlarım var burada. Her gün e, kendim için normalde çekiyordum. Şimdi e, sizler için de yapıyorum. Tekrar yorumlara yazarsanız bu tarz videoları beğeniyorsanız e, ve devam için e, güzel devam et diye e, yorumlarınız benim için önemli. Şimdi e, bugünle ilgili mesela bugünün kartı diye bir deste seçin. Ben üçe ayıracağım bu kartları. Onun içerisinde de ikişer tane kart seçeceğim. Bir tanesini seçmiş olacaksınız kartlardan. Bakalım şansınıza hangi kart çıkacak ve meleklerin mesajı, bugüne bugün size verilen mesaj, alacağınız mesaj neymiş bakalım. Bu tarz videolarım çoğaldıkça artık böyle e, bir sürü videonun içerisinden bir tanesini seçersiniz. O günün e, kartı. Bazen aynı kart defalarca çıkabilir. E, bana bazen oluyor, aynı kartı seçiyorum defalarca. Bence bazen böyle hani üç ay, beş ay ya da <laughs> belki üç beş gün aynı gündem konumuz olur ya. O zaman da zaten hep mesaj aynı çıkıyor. Hani demeyin ki aa ben dün aynı mesajı aldım. Evet, çünkü belki de almanız gerekiyor. Şimdi kartlarımızı size konuşurken karıştırdım. Şöyle üçe böleceğim. Bunların içerisinden bir deste seçin. Birinci deste, ikinci deste, üçüncü deste. Ben işte üçüncü desteden bir kart seçeceğim diye niyet edin. Bakalım bugünün size e, mesajı, melek kartlarının mesajı ne olacak? Şöyle e, bir ve iki, üç, şöyle iki ile üçü hemen altı alıyorum. Birinci destemizi yine karıştırıyorum ve içerisinden iki tane kart seçiyorum. Bu birinci kartımız, bu da ikinci kartımız. Şöyle kameramı da düzelteyim. Şimdi sırayla iki kartımızı da bakacağız. Mesajları ne olacak? Ben de kendime seçeceğim. Her gün seçiyorum. Mesela ben ikinci desteği seçtim. İkinci desteğin ikincisi dedim. Bakalım ne çıkacak bana da. Ben şimdi hemen şöyle birinci destenin birini seçenler için sinirlendiğinde hizmete, hizmete odaklan. Bütün amacın dünyayı nasıl daha iyi bir yer haline getirebilirim sorusuna cevaplamak olduğunda çekim yasası otomatik olarak ihtiyaçlarını karşılayacak. Bence burada mesaj ver, verdiği mesaj şöyle bir şey. Bir şey sizi sinirlendiriyor olabilir. Ee, sinirlendiğiniz şeye değil de herhangi bir hizmete, hayatınıza hizmet eden güzel bir şeye, işte bir bir şey öğrenmeye, sağlığınızla ilgili bir spora, bir diyete, çocuklarınıza hizmetle ilgili bir şeye odaklanın. Çünkü dünyayı daha iyi bir hale getirmeye çalıştığınızda daha güzel, sizin de ihtiyaçlarınızı karşılayacak güzel şeyler evrenden gelecek diyor bu kart. Ben buna inanıyorum. Çünkü hani böyle olumsuz şeye odaklanmaktansa hemen sizin hayatınız ya da yakınınızdaki bir insanın hayatını olumluya çevirecek bir hizmete, bir şeye kendinize odakladığınızda hem o sinir yatışmaya başlıyor hem de gerçekten güzel şeyler size akmaya başlıyor. Ee, bir şeyle ilgili sinirli bir durumunuz sizi üzen bir durum olabilir.
Hemen yönünüzü değiştirin diyor bu kart. Şimdi üçüncü göz çakrası çıktı ikiyi seçenler için. Sevgi enerjisini bütün biçimleri içinde, örneğin melekler, auralar ve öngörüler olarak görmen, görmek senin için güvenli. Ee, burada üçüncü göz çakrası dediğinde ben e, şöyle hemen kitaptan da bakacağım. Yeni olduğum için bazılarını böyle hani bilemeyebiliyorum. Ama bence burada okuduklarımda hatırladığım şu, üçüncü göz çakrası e, şeydir ya, böyle bilinmeyeni bile bilmek, görebilmek. E, bunu sevgiyle yapabilirsiniz diyor. Merak ettiğiniz ve görmek istediğiniz, anlamak istediğiniz şeyi sevgi enerjisiyle birlikte görebilirsiniz. Hemen üçüncü göz diye şuradan da o sırada çakrası sayfayı buldum. Anlamını da size okuyorum tekrardan. Bu kart size geleceğinizle ilgili sorularınıza yanıt olarak gelir. Kendinizle ilgili öngörülere sahipseniz ve bunların gerçek mi yoksa sadece hayal mi olduğunu merak ediyorsunuz. Tamam, melekler sizi doğru içgörülere sahip olduğunuza te- temin ediyor ve görsel, ruhsal yeteneklerinizi desteklemek istiyor. Evet, verdiğiniz sorunun cevabı aslında sizde. Fiziksel gözlerinizin arasında yer alan üçüncü göz çakrası olarak bilinen enerji merkezi tarafından kontrol edilen doğal bir geleceği görme eğiliminiz var. Melekler geleceğe dair zihin gözünüzde şekiller, renkler, zihinsel filmler, rüyalar ve benzeri şekillerde algıladığınız mesajlar gönderiyor. Burada yani üçüncü göz çakrası, yani aslında merak ettiğiniz şey düşündüğünüz şey. Yani aslında demek ki siz olacakları hissediyorsunuz, görüyorsunuz, sorunun cevabını da siz biliyorsunuz demek istiyor. Ee, bu karta ve bugün büyük ihtimalle o konuyla ilgili kendi kendinize bir düşünceye gireceksiniz. Düşündüğünüz kişi veya konuyla ilgili ve aslında e, o düşünce, o sorunun cevabı size bir şekilde bir mesaj olarak kendi kendinize gelmiş olacak. Hemen şöyle ikinci desteği de karıştırdım. Şöyle melek kartlarımızdan iki tane seçeceğim. Ve bakalım ne çıkacak. Bu birinci, bu da ikinci. Bu ikinin ikisini kendim için de seçmiştim. Bugün benim için melek kartlarımdan bakalım bana da ne çıkacak. Kök çakra. Kelimelerin alacağın sonucu belirlediğinden evini, kariyerini ve para durumunu tanımlarken yalnızca olumlu düşünceleri seç. Şimdi burada e, kelimelerin gücü önemli diyor. E, evinle ilgili, kariyerinle ilgili, para ile ilgili, finansla ilgili bir durumunu e, düşünüyorsan eğer, biraz daha maddesel bir şey düşünüyor olabilirsin. Kelimelerin gücüne dikkat et çünkü e, pozitif konuşursan bunları çekebilirsin kendine diyor. Daha iyi bir şart, istediğin evi, daha iyi bir kariyer. O yüzden bugünün mesajı meleklerden kelimelerine, özellikle istediğin konuyla ilgili maddi ve finansal konularla, kariyerle ilgili konularda e, kelimelerine dikkat et diyor.
Hemen yeni kartımızı açalım. Bu benim için de geçerli. Atölye çalışmaları ve seminerler. Konuşma yapmak ve konuşmalara katılmak ruhsal yolunun ve amacının bir parçası. Öğretmeye ve öğrenmeye açık ol diyor. Ya burada da çok belli. <laughs> Ben de bu aralar böyle çok fazla eğitim üstüne eğitim almak istiyorum. Benim hayatımın geneli gerçi böyle oluyor. Ben iki tane üniversite bitirdim. İngiltere'de dil eğitimi aldım. Astroloji eğitimi aldım. Yoga, reiki, meditasyon. Yani bir sürü bir sürü. Yani çok bende merak var. Çok fazla eğitimi almak istiyorum. Hep böyle ama bildiğim şeyleri de insanlarla paylaşmayı da seviyorum. Burada e, yeni bir şeye katılmakla ilgili bir düşüncem vardı yine. E, diyor ki bir eğitim almak istiyorsan, bir gruba katılmak istiyorsan, bir seminere ya da sana iyi gelecek bir şeye, ruhsal boyutta sana iyi gelecek o gruba, o konuşmaya, o seminere, o eğitime katıl. O eğitimin, o amacın bir parçası ol diyor. Öğren ve öğretmeye çalış. Yani <laughs> bu tam benlik çıktı ciddi anlamda. Sizin de hani böyle e, istediğiniz bir konuyla ilgili e, o grup, yani ille bir seminer olmak zorunda değil. Belki bir arkadaş grubudur ama size artı katacak, bir şey öğretecek, bir deneyim kazandıracak bir grup içerisine katılma ihtimaliniz var bugün. Bu da üçüncü e, destemiz. Hemen onları da karıştırıyorum. Bakalım üçüncü destemizde ne çıkacak? Hemen bir ve iki diye iki tane kart seçiyorum. Bir tanesini seçin. Bakalım melek kartlarımız, mesajımız size ne olacak? Periler kartı. Perilerle güçlü bir bağın var ve yaşam amacın doğa anaya yardım etmeyi içeriyor. Burada e, bunun mesajı e, doğayla daha iç içe geçirmen gereken bir gün. Yani doğa anaya yardım etmelisin. Ne demek? Yani bugün işte bir çiçek dikebilirsin. İşte doğayla daha iç içe bir gün geçirebilirsin. Tarlan varsa onunla ilgilenebilirsin. Böyle küçük bir bahçen varsa onunla ilgilenebilirsin. Daha doğal, daha ayaklarının toprağa bastığı, daha böyle e, doğayla iç içe, doğa anayı besleyen, yardım eden bir gün geçirmelisin diyor. Ve ayrıca hemen şuradan tekrar bakıyorum. Bu kartı seçtiniz çünkü periler ruhani rehberler olarak yanınızda olduklarını, fiziksel ihtiyaçlarınızı karşılamanıza ve yaşam amacınızı yerine getirmenize yardım ettiklerini bilmenizi istiyorlar. Periler size açık havada zaman geçirmeye ve toprağı, suyu ve havayı temizleme görevlerine yardım etmeye teşvik ediyorlar. Aynı zamanda hayvanları koruyor ve yönlendiriyorsunuz. Evet, doğru bak, bu Burayı unutmuştum. Hayvanlara, e, hayvanlara veya doğa anaya yardım eden ilahi bir görev ist-, e, isterseniz tek yapmanız gereken e, perilerden rica etmek demiş. Yani aslında burada e, amaç da hayvanlara yardım etmek, doğayla daha iç içe bir gün geçirmek. Varlığınızı hissetmek ve görmek istiyorsanız lütfen sizi daha iyi tanımanız için e, doğayla daha çok vakit geçirin diyor. Bunun mesajı da bu bence. Biraz doğayla iç içe bir gün. İkinci kartımız iptal et, boşalt, sil. Hızlı biçim aldıkları için yalnızca olumlu kelime ve düşünceleri kullan. Meleklerden geçmiş olumsuz düşünce tarzının etkilerini iptal etmesini iste. Ee, olumsuz bir düşünce içerisinde olabilirsiniz. Geçmişte yaşanan olumsuz bir konuya takılmış olabilirsiniz. Diyor ki iptal et, artık düşünme. Boşalt beynini, zihnini bu kötü olumsuz düşüncelerden, tecrübelerden, yaşanmışlıklardan, olumsuz kelimelerden. Bunları sil, iptal et. Yani e, aklınıza kötü bir şey geldiğinde bile o gün içerisinde hemen iptal edeyim. Mesela ben kötü bir şey düşündüğüm an kötü olduğunu hissediyorum. Ah yine kötü bir düşünce içerisine girdim. İptal, iptal, iptal <laughs> diyorum kendi içimden. Yine böyle bir şey e, diyebilirsiniz. Burada da diyor ki olumsuz düşünceleri bugün iptal edin, düşünmemeye çalışın. Melek kartlarımızın bugün mesajları bunlardı. Seviyorsanız lütfen yorumlara yazın. Ee, seviyor musunuz? Bu tarz videoların gelmesini istiyor musunuz diye. Ben seviyorum. Kendim eğlenmek için de gün içerisinde kendimi açıyorum bunlardan. Açarken video yapıyorum. Size de e, isterseniz hani dediğim gibi bunlar binlerce olduğunda e, bir sürü kart daha alabilirim arka arkaya ve her günün mesajı olur. İstediğinizi açıp izleyebilirsiniz. Sizler için de belki bir hobi olur, bir zevk olur. Hani böyle keyif alabilirsiniz. Ee, umuyorum ne diliyorsanız gün içerisinde bugünle ilgili hepsi gerçek olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.